Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok ani bir açış oldu. Tipime de bakmadım ama. Bu arada saçlarımı kestirdim. Onu göstermek istiyorum. Tabii dün kestirdim. Fönü falan dünde kaldı şu an. <laughs> Hiçbir şeye benzemiyor. Ay. Dün AVM'ye gittik. Beyazlarıma bakın. Dün AVM'ye gittik. Dedim ki bir saçımı kestireyim. Tamamen istediğim model, harika kesti. Çünkü o adamın saç kesimine falan bayılıyorum. Bilmem, hoşuma gidiyor. Tamamen kafamdakinin aynısını yapabiliyor yani. Bir resim vardı, onu gösterdim. Hani zaten bu araların modası falan var ya, ona biraz benim saçım öyleydi. Kat kat aynı o şekildeydi. Şu önlerimi de birazcık daha benzetmek istedim. Boyundan çok bir şey gitmedi ama bayağı kırık saçım. Yani güzel oldu. Böyle böyle daha hızlı uzadığını düşünüyorum açıkçası. Şu an gerçekten hiçbir şeye <laughs> benzemiyor. Yatma, bir gece geçince üstünden. Neyse, ben yine bu saçımı birazdan toplarım. Dediğim gibi dün AVM'deydik. İçeriden huysuz kızımın huysuz huysuz sesleri geliyor. Neyse, bu arada Migros'ta indirim vardı. Bunu kaça aldığımı hiç hatırlamıyorum ama eşim bunu kullandığı için bundan aldım bir tane. Gerçekten hatırlamıyorum. E-Bebek'e girdim. E-Bebek'ten 2 tane bez aldım. Sonra çocukların deterjanın çok az kaldığını hatırladım. Orada 150 mi 160 lira mı neydi? Neyse dedim, almayayım. Migros'a da gireceğim. Oraya da bakarım. Migros'ta da 95 liraya düşmüştü. Ben kokusuz, yani bunun bir tane kokulusu vardı. Onu çok severek kullandım. Ama onu kaldırdılar ve hiçbir yerde bulamadım. Stoklamıştım, stoğumda bitince. Sonra mecbur buna döneyim dedim. Sonra bunu kullandıktan sonra kokusuzu, çocuklarımın kendi kokusuna alıştım. O yüzden <laughs> bundan başka kullanamıyorum açıkçası. Yani çünkü onların kendi ter kokusu <laughs> olsun, kusmuk kokusu. Yani onlar tabii ki de bir anne için bal gibi böyle çok güzel bir şey. Yani onlara alıştığım için kokulu kullanamıyorum. Bir de benim şöyle bir sıkıntım mı var desem aslında, nasıl yani bir sıkıntı ya, bir parfüm dahi olsa bu her parfümü kullanamıyorum, her kokuyu kullanamıyorum. Başımı çok ağrıtıyor. Yani bütün günüm şöyle geçiyor, ellerim böyle oluyor. Yani bir alerji mi ya, çok farklı bir şey. O yüzden bir şeye başladığım zaman ve beni bir sıkıntıya sokmadığı zaman Hep onu kullanmak istiyorum. Bundan önceki çocukların deterjanları beni sıkıntıya sokmamıştı. Bir tane vardı, o bitti. Yani onu kaldırdılar. Sonra dediğim gibi bunun o kokulu şeyi vardı. O da yok. Ondan sonra neyse dedim, en son kokusuza döneyim. Çünkü artık kokulu, yani başka kokulular hani bana göre değil. Çünkü kullandım, kullanmadım değil. Mahvoldum. Verdim. Kullanır mısın? Al. Kullanır mısın? Al diye en son tabii ki de kokusuza geçelim dedik. Daha da iyi oldu benim için. Bundan 3 tane aldım bu arada. Bir dediğim gibi bebek bezi aldım. Yani onları göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle bir piknik, ben ya bilmiyorum hiç <laughs> böyle olanlara hastayım herhalde. Yani çocukların, ha şunlar böyle bilerek herhalde. Neyse çocukların şey düşünüyorum bu yaz. Zaten burada Erzurum'da çok pek bir yaz yok ama çevremiz zaten yeşillik. Arabamız da pek olmadığı için, pek değil hiç yani arabamız yok. Neyse arabamız da olmadığı için en azından dedim sadece piknik masamız eksik. Piknik masası da alıp aşağıda böyle oturup ya bunların için, bunun içine meyvesini, sebze artık neyini koyup, ki boyutu da çok büyük. Fiyatı da çok uygundu. Yani bu gibi çantalara nazaran. Sonra bir de led ışığı şey vardı. Yapışkanlı dolaba falan da yapışıyor. Böyle ışık, senin sensörlü ışık <laughs> gelene kadar bizi görüp görüp yandı. Ama çok beğendim. Onu da bu benim çantam zaten. <laughs> Başka da bir şey yok. Bu arada bu videoyu neden açtım? Bir anda açtım. Çok da konuştum, kusura bakmayın. Evim bomba patlamış gibi. Ben Rize'deydim. Bir hafta Rize'de kaldım. Geldim. Bir haftada <laughs> evimdeyim ama tabii bir hafta 2 gün geçti falan. Dramatik. Bavulum bile şurada duruyor. O kadar. Yani topluyoruz, süpürüyoruz. Ama bavulu <laughs> kaldırmıyorum. Çünkü çocukların gardırobu tekrar boşalacak, tekrar düzenlenecek. Yani hani o arka odadaki işleri yapmadığım sürece bu ön odadakiler üst üste biniyor. Bunalım yaşıyorum <laughs> şu an, bilmiyorum ama nasıl yapacağım, ne yapacağım da bugün bilmiyorum. Saat bakın şu an 12.45. Normalde benim bugün çamaşır yıkarım dedim akşam. Bugün belki de ikinci hatta üçüncü postamı döndürüyor olmam gerekiyordu. Şimdi bir tane açtım, o dönüyor. Onu direkt kurutmaya açacağım. Bu hava deli gibi yağıyor, esiyor, duruyor. Yani çok farklı bir hava. Dışarı asmayacağım. Geçen balkonu yıkadım, dışarı astım. Çok da güzel oldu. Ama şimdi hep makineyi çalıştıracağım. Bugün belki bu saatte 2 makine yıkayabilirim.
3 yapamayabilirim. Yarın çocuklarınkini yıkayabilirim. Bilmiyorum. Geçen makineyi çevirmişim, içinde bırakmışım. Az bir şey kokmuş. Onları tekrar attım kirliye. Bunlar dedim ben öyle <laughs> gelemiyorum. Neyse. Nereden başlayacağım, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Hadi başlayalım. Hiç <laughs> istemiyorum ama gerçekten. Ama başlamak zorundayız. Hadi bakalım. Bu arada ben küçük bir video çekmiştim. Rize'den geldiğim gün. Onu ya bu videodan önce koymuş olabilirim belki ya da bu videonun arkasına da koyarım. Bilmiyorum ne yapacağımı şu an. Heh. O videoda neydi? Şu an benim odamda, şu yatak odasında yatak yok. Yani yatak var, tek kişilik bir yatak var. O da bu tarafta. Asya bu yataktan düştüğü için ben onu odasına taşıdım. Yani hep birlikte odaya gitmiştik falan. Ben çok perişan oluyordum. Bir ona, bir ona, bir ona. Asya 3,5 yaşında olmasına rağmen gece süt içiyor. Yani çilekli, muzlu sütü eksik kalmıyor. Bıraktıramıyorum. Niye şu an bıraktıramıyorum? Ki bıraktırmıştım. Benim doğumum oldu falan filan. Ben bir iki gün ilgilenemeyince mecbur tekrar başlamak zorunda kaldı. Ya başladı. Aman ses etmesin, aman öyle olmasın, aman falan filan derken öyle kaldı. Ben de Rize'de yer yatağında yattık. Biz sağımda, solumda, sağımda Akça, solumda, yok sağımda Asya, solumda Akça falan vardı. Daha rahat ettim falan derken buraya geldim. Kendi yatağım, Allah'ım çok ağır bir yatak. Kendi yatağımı Asya'nın odasına taşıdım. Yer yatağı. Şu an orada yatıyorum. Çünkü yatağımı çok özlüyorum. O yüzden. Neyse şu an önümde poşetler var. Bu poşetler Asya'nın poşetleri. <laughs> Asya'nın ona olmayan küçüklük kıyafetlerinin poşetleri. Ben bunları ayırmıştım. Yazlık diye 3-6 ay, 5-6 ay neyse diye hep ayırmıştım. Hepsini çıkarttım. Küçülenleri ablama yolladım. Ablam da doğum yaptı. 2 aylık bir bebişi var. Kız o da. Hatta buraya da yazlık diye yazmışım yani. Görünmüyor ama. Şimdi yazlık kıyafetlerine bakacağım. Almayı düşünmüyorum bu yaz. Seneye yaz da <laughs> bilmiyorum. Neyse yani şu yatak odamdan başlamak istedim. Çünkü yatak odamı kullanmıyorum artık. Yani şu anda kullanmıyorum. Bakayım hangi güne kadar kullanmayacağım. Kaç aya kadar, kaç seneye kadar. Neyse o zaman başlayalım. Geçen ben bunu arıyordum. <laughs> Burada havuz vardı, onu getirecektik çocuklara. Neyse dedim bez yeter sadece. <laughs> Allah'ım bunu da Decathlon'dan 20 liraya almıştım. Düşünün. Ki o zaman da çok uygundu. 20 lira. 20 TL. Neyse. Hadi o zaman başlayalım.
Küçük bir mola verdik. Çünkü anneciğim aradı. Görüntülü arayınca kamera durmuş. Nerede durduğunu da bilmiyorum. Bu odam bitti. Zaten bu odada hiçbir şey yoktu. <laughs> Çocukların odasını dün temizlemiştim. Bu odam da bitti. Sadece şu uca attığım kirli var. Ve sepettekileri boşaltacağım. Şu karşıki odaya bugün girer miyim? Şimdi girerim oraya. Toplayacağım orayı. Toplamak zorundayım. Öyle. Belki başka, yani o videoyu orada kapatıp başka videoda açabilirim. Çünkü çok da konuşuyorum ya. Çok da uzun bir video olsun istemiyorum. Çok konuşunca da sıkılın istemiyorum. Çünkü ben çok sıkılıyorum. Konuşurken iyi. Zaman geçiyor ama izlerken hiç sevmiyorum. Neyse. O zaman tekrardan başlayalım. Hazır mısınız? Ben hiç değilim. <laughs> Bu oda tamamen bir ardiye odası diyebilirim. Elimize geçen her şeyi bu odaya fırlatıyoruz. Ve bu oda <laughs> bilmem bir şey götürüyor şu an. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Aşağı. Dur. Bir saniye. Aşağı, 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 aşağı. Burası kapıya kadar. Şöyle. Dur bir dakika, diğer türlü göstereyim size. Şurayı zaten görmeyin. Ben atacağım her şeyi ya. Vallahi atacağım. Böyle sinir oluyorum. Bakar mısın? Şunları da şimdi şöyle fırlattım. Şunu falan. Şimdi buraları toparlayalım. Asya'nın odasından oyuncak şeylerini de getiririm. Oyuncak kaldırıyorum. Oyuncak çoğalıyor. Oyuncak kaldırıyorum. Oyuncak çoğalıyor. Neyse hadi o zaman başlayalım. Makinenin de 14 dakikası falan kalmış. O bitmeden şuraları bir toplayalım ki. Öyle hadi bakalım. Oo, şarjım da %15 hadi. Şimdi arkadaşlar size en baba bu şekilde koyabiliyorum ve bu daha da aşağı inmiyor. Diğer türlü koysam göremeyeceğim. Olur mu? Yani görebildiğiniz kadar. Hadi başlayalım. <laughs> Nereden başlayacağım? Bu arada bunu yıkamak için atacağım. Çünkü bu kalmış kokuyor.
Şunlar yıkanacak. Ay ay ayağım. Öncelikle bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi kendim buraya niye attım? Çünkü çocukların bezleri, ıslak mendilleri o orta yerdeydi. Önce çocukların bezlerini, ıslak mendillerini bir düzenleyelim dedim sizlerle birlikte. Daha da ittiremiyorum. Bir de benim verilecek şeylerim var. Yani onlar da çok yer kaplıyor. Okey. Anneme diyeyim arasın. Gelsin alsın bugün yarına da. Evet. Arıyorum.
Neyse annemi de aradım. Hallettim o işi. Başlıyoruz. <laughs> Bezleri öncelikle şuraya çıkartalım. Size göstermek istiyorum ama şöyle niye biliyorsunuz? Ha, bez var. İyi güzel. Şurada bir iki stok gibi bir şey yapmıştım. İyi oldu yani. Şimdi bunlar da şey olmuş. Bunlar niye böyle olmuş? Pek de elleşmedik bunlarla ama. Bununki de burada. Bu da burada. Neyse bir tane açalım. Tırnaklarımı da Allah yeni kestim, açamıyorum. Burası da leş gibi olmuş ya Rabbi ya Rabbi. Hayatta en sevdiğim şey ıslak mendille iş yapmak. Bak bitti. Bak boş. Bak içine. Oo, en sevdiğim şey. Ve ben bilerek bunları atmıyorum çünkü böyle sağ sola siliyorum, içine bir şeyler koyuyorum. Kakalı bezleri koyuyorum, bağlıyorum ağzını çok kokmasın diye öyle atıyorum falan. Yani çok da iyi oluyor. Neyse bunu açtık. Bunu iş yaparız. Şimdi buraya bakayım. Bak mesela bunu dibe bir sereyim. Ne koysak? Bez. Ben bezleri bu arada böyle böyle koyuyorum çünkü alırken çok rahat oluyor. 5 numara bez. 5 ve 6 numara alıyorum genellikle. 5 numara bezler Asya'ya. 6 da Asya'ya. Asya Allah bilir okula giderken bezi bırakır. Utanır da mı bırakır bilemiyoruz. Hayırlısı diyorum. Neyse bezlerimi bu şekilde dizdim. 5 numara da iyi bez çıktı. Şimdi külot bez var. Külot bezleri de Allah banyolardan sonra anca giydiririm. Bir daha çocuklara koymak istemiyorum. Neyse bu tamam. Başka elimde bez ne var? Ah, şurada bir tane poşet var. Bakayım bunu yırtmışım zaten. Buradan 5 numaralık bez almışım. Yine aynı şekilde 5 numara. Not Junior 12, 5 numara 12, Junior. Neyse. Mesela bu bitti. Bak bunun içine bunu atabilirim. Dur şu daha küçük. Heh, aynen.
Yeni doğan kullanıyorum halen daha. Hı. Şimdi 6 numara. Şimdi 6'ları bu tarafa dizeyim. 5, 6. Okey. Asya'ya da 5 kullanabiliyorum. Akça'ya da 6 da kullanıyorum. 5 de kullanıyorum. Ama alışkanlık olmuş. Öyle oluyor işte. Hı. Bebekleri de tutayım. Ay bebekler bebekler. Şimdi. Kaç? Kaç? Heh, dur. Ha, bu var. Bu kaç? 6. 6. Heh. Bakalım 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 bakalım. Tamam. Şimdi bunu açıyoruz. Bu kaç? 5. Ama bir şey diyeyim mi? Bunu Asya da kullanabilir. Aynen. Oh no! No. No. No, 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 no. Yeah. Şimdi 6 numara. Bu 5, bu 6. Oh! No! Saçmalama. Okey. Şimdi ıslak mendilleri koyuyorum. Görebiliyor musunuz? Ben bir tane içeri götüreyim.
Bitti. <gasps> Bunlar çıktı. Daha yok.
Şimdi buradan çıkmam gerekiyor ama nasıl <laughs> çıkacağım bilmiyorum. Öncelikle şu poşetlerimizi hemencecik güzel bir şekilde katlıyoruz. Gerçekten bunlar güzel lazım oluyor yani. İyi oluyor. Bunu atabiliriz. Bunu aynı şekilde. Şurada şey yapalım. Ondan sonra burada poşetimiz var. Bu poşetleri ben şeyde de kullanıyorum. Banyoda ki poşet oluyor ya, çöp kovası oluyor ya, onun içinde de kullanıyorum. Bunlar çok minnak. Ondan sonra bunları da kullanıyorum. Yani Allah var, yalan söylemeyeyim. Kullanmıyor değilim. Bunlar banyoda da kullanıyorum. Buradaki çöp poşetinin şeyini. Heh. Ondan sonra bunu atayım. Bu kalsın. Poşet parayla olmuş kardeş. Poşet parayla olmuş.
Yapayım yapayım olmuyor. Bacaklarım ağrıdı ya. Öf. Ay, şu üst katı görmeyeyim bile. Boyum yetişmiyor oraya. Bu arada ben Rizeliyim, Adanalı değil. Rize'den çok Adana'ya kayıyor dilim. Kocam belki Kozanlı da. Bu arada makine bitti, duydum sesi. <laughs> Ben bu bezlerle hala cebelleşiyorum. Çocuklarım, kızçelerim de acıktı. Ay. Tavuk yapıyorum. Bir de pilav yaparım. Tavuklu pilav mis. Allah bereket versin. Bir de çorba. Yeter de artar. Bu neyse. Yemin olsun şu bezleri yaptım ya sanki yani pek bir şey olmadı ama şurası açıldı gibi. Şimdi bunları nereye koyacağım? Yani burada bile poşet var. Düşünün. <laughs> Tövbe, atarım seni çöpe, etme. Tamam, bunları da bunun içine tıktım mı? Okey. Oldu. Saçın ne işi var burada?
Şimdi %4 şarjım kaldı ve çok karanlık, sizi görmüyorum. Hızlı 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 yaptım. Ay durun göstereceğim, anlat. Hemencecik topladım, süpürdüm, ettim, tozlarını aldım. Şimdilik bu kadar. Şuralardan her şeyi atmak istiyorum ama neyse. Bunu da sirkeledim falan, kaldırdım. Makinemde çamaşırlarım var. Şimdi onu açacağım, kuruyacaklar. Öyle. Yani ondan buna bence giy. Şimdilik yani. Telefonumu şarja takayım. Telefonumu şarja takayım. O arada bir yemek falan yaparım herhalde. Akçay'la biraz ilgileneceğim. Ondan sonra şarjı olsun. Bakalım nereden başlayacağız. Hadi bakalım.